Arife Gökçe nerede Sinan Bey?
Bilmiyorum.
Arife Gökçe'ye ne olmuş olabilir?
Hayır, bilmiyorum.
Neden gözaltına alındığını biliyor mu?
Neden gözaltına alındığınızı söylendi biliyor musunuz? Neden gözaltına alındınız?
Bilmiyorum.
Korkuyor mu?
Korkuyor musunuz Sinan Bey?
Evet.
Neden korkuyorsunuz Sinan Bey?
Evet.
Neden korkuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz?
Götürmekten bu.
Neyden?
Beni götürüyorlar ondan.
Gözaltındasınız. Neden gözaltında olduğunuzu biliyor musunuz?
Hayır.
Siz küçük yaşta bir çocuğu taciz ettiniz mi? İstismar ettiniz mi?
Hayır. Hayır.
Ne söyleyeceksiniz? Pişman, piş, pişman mısınız ya?
Evet. Evet.
Neden pişmansınız?
Evet, çok pişmanım.
Neden pişmansınız mesela?
Arife Gökçe'nin ailesine bir şey...
Çok pişmanım.
Yaptığınız neden pişmansınız?
Ben mesajlar attığım için.
Sadece mesajlar mı?
Evet.
Ne söyleyeceksiniz? Pişman, piş, pişman mısınız ya?
Evet. Evet.
Neden pişmansınız?
Evet, çok pişmanım.
Neden pişmansınız mesela?
Arife Gökçe'nin ailesine bir şey...
Çok pişmanım.
Yaptığınız neden pişmansınız?
Ben mesajlar attığım için.
Sadece mesajlar mı?
Evet.
Pişmanlığınız nedir?
Aynı böyle mesaj için.
Arife Gökçe ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Arife Gökçe ile ilgili şüphelerin odağındasınız. Ne olmuş olabilir ona?
Ben bilmiyorum.
Kimlik. Bir saniye. E, kimliği, kimliğini alsana şeyden. Vermemiştik abi. Nerede? Üstünde üstünde Sinan.
Değil diyor da o yüzden.
Üstünde olması lazım ya.
Kimliğin üzerinde diyor.
Bir saniye.